<laughs> Aa, bak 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 bak. Hadi kovala, hadi hadi hadi. Tut elinde, tut hadi. Tut tut Gabriel hadi. Tut bakayım hadi. Nereye? Gel gel gel, buradalar gel. Gel buradalar bak. Geldim geldim hadi. Koş koş koş, neredeler, koş koş. Koş nerede? Yavaş yavaş yavaş. Hii. Tüh. Hadi çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Aa, bak ne yaptın. Aa, bak gördün mü babası?
Bak önüne bakıp yürüyeceksin. Önüne bakmıyorsun bak.
Tamam devam et hadi, bir şey olmaz. Hadi Gabriel bak, tut elinde tut hadi. Al bir tane al, eve götürelim hadi. Alırsan. <laughs>
Buradayım.
Ne oldu? Ne yaptın? O zaman hadi bay bay et.
Bye bye.
Buradan bay bay et, kapatalım bugün. Hadi bana bak, bana bak. Buradan bay bay et.
Bye bye.
Öpücük gönder. Beni takip edin de. Tamam, beni takip edin de. <laughs>